Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Kenan İmirzalıoğlu ve eşi Sinem Kobal'dan yepyeni tatil görüntüleri getirdim. Maldiv'de tatil yapan aile tatilden özel görüntüleri sosyal medyada paylaştılar. İşte sevilen ailenin sevilen fotoğrafları videomuzda bulunmaktadır arkadaşlar. İşte mutlu ailenin mutlu görüntüleri, kızlarıyla birlikte olan tatil fotoğrafları, birbirinden eğlenceli görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Paylaşım yapılır yapılmaz fanları tarafından binlerce like, binlerce yorum aldı. Herkes bu aileyi çok beğeniyor. Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal çiftinden bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni paylaşımlar görmek istiyorsanız yorum kısmında fikirlerinizi bildirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı ise unutmayın.